Tuttuğu takımın formasına aşık, ülkesini Avrupa'da temsil etme ümidine aşık ve şimdi Eyüpspor'la yeni bir hayale aşık. As Başkan Fatih Kulaksız'la Eyüp'te gecenin ikisinde bir kafede el sıkışarak başladı görev Arda Turan. Kalabalık antrenör ekibiyle geldi. Transferleri Caner Erkin istisnası dışında sekiz kişilik ekibin tam oyunu alarak yaptılar. Xabi Alonso'nun Grimaldo ve Frimpong'u hücumun ana hattına monte ettiği bekleri Arda Turan da Eyüpspor'da sıradan bir mevki olmaktan çıkardı. Sol bek Caner Erkin yirmi altı maçta sekiz gol yedi asist, sağ bek Murat Uçar otuz üç maçta yedi asistle oynadı. Hayalim Atletico ile Barcelona'yı harmanlamak demişti. Eyüpspor otuz bir golle ligde en az gol yiyen üçüncü takım, yetmiş yedi golle en çok gol atan takım oldu. Gol krallığında ilk altı isimden üçü Eyüpspor'dan çıktı. Oyunu dikine oynattı. Bayrampaşa sokaklarında bir hayalle başlayan hikaye artık sadece Arda Turan'ın değil, sadece bir semtin, bir takımın değil. Arda Turan'a inanan binlerce kişinin hikayesi.
Ama artık hayal gözüküyor. Ve hayale ihtiyaç olan büyük adım.